Merhaba, ben Figen Karabul. İstanbul Beylikdüzü'nde yaşıyorum. Mutfak bence aileyi bir araya getiren unsurdur. Özellikle akşam yemekleri çok önemlidir. Bu da iyi bir mutfakta yapılmalıdır. Soprano Mutfak ile 2010'da mutfak fuarına giderek standtaki bir mutfağı beğendim ve aynı mutfağı kendi evime yaptırdım. Bununla beraber hikayemiz başladı. Şimdi de oğlum evleneceği için oğluma bu mutfağı yaptırdım. Çok memnunum. Yapılan hizmetten, işçilikten, daha sonra 10 yıl sonra bile telefon ettiğim zaman bana ulaşan servisinden dolayı hiç vazgeçmedim. İlk önce önerim direkt Evdema'ya gidin diyorum. Sebebi profesyonel bir ekip var. Veriyorsunuz, istediklerinizi söylüyorsunuz ve gözünüzü kapatıyorsunuz. Her şeyin en kalitesini bir arada bulabiliyorsunuz ve profesyonel bir ekip var. Güler yüzlü çalışanlarıyla tamamen memnun ayrılıyorsunuz.